Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. iki bin yirmi bir V G M Burs ne kadar? V G M Burs başvuru şartları ve tarihleri. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. iki bin yirmi bir V G M burs ücretleri hemen her sene artmaktadır. iki bin yirmi ila iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı içerisinde de ortalama on beş T L'lik bir artış oldu. Bu artışa göre verilen güncel Vakıflar Genel Müdürlüğü bursu şu şekildedir. Orta öğretim düzeyinde eğitim gören öğrenciler için aylık yetmiş beş T L, yüksek öğretim düzeyinde eğitim gören öğrenciler için aylık üç yüz T L, Türkiye sınırları içinde herhangi bir yüksek öğretim düzeyinde eğitim gören yabancı uyruklu öğrenciler için aylık altı yüz T L burs miktarı verilmektedir. Peki, V G M burs başvuru şartları nelerdir? Başvuru tarihleri ne zaman? V G M bursunu kimler alabilir, kimler alamaz? İşte V G M bursuna dair tüm detaylar. V G M burs başvurusu hangi tarihte yapılır? V G M bursu başvuru tarihleri Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından belirlenen tarihler arasında olmaktadır. Her sene tarihler değişiklik göstermektedir. Lakin genel olarak eğitim öğretim yılının başında başvurular alınmaya başlar. İnternet sitesi üzerinden yaklaşık olarak on beş gün önceden duyurulur. V G M burs başvurusu nasıl yapılır? V G M burs başvurusu yapmak için öncelikle örgün öğretim veren orta öğrenim, lise ve ortaokul ya da yükseköğrenim, lisans, ön lisans eğitim kurumlarında öğrenci olmak gerekir. Orta öğrenim ya da yükseköğrenim burs başvurusu için de Vakıflar Genel Müdürlüğü web sitesinde yayınlanan burs başvurumu formu doldurulmalıdır. Başvuru adımlarında hangi bilgileri dolduracağınıza dair yönlendirmeler yapılmaktadır. Burs başvuru formundaki bilgileri doğru ve eksiksiz bir şekilde doldurmak önemlidir. Yanlış, yalan bilgilerin beyan edilmesi burs alma hakkını ortadan hem o dönem içerisinde hem de daha sonraki zamanlar içerisinde ortadan kaldırmaktadır. Başvurunuzu yaptıktan sonra Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından bilgileriniz değerlendirmeye alınır. Değerlendirme aşaması sırasında beyan etmiş olduğunuz bilgiler doğrultusunda bölge müdürlükleri tarafından belgeler istenebilmektedir. Bu belgeler başvuru süreci içerisinde ilgili yerlere teslim edilmelidir. Teslim edilmediği zaman burs başvuru süreci iptal olacaktır ve burs almayacaktır. Değerlendirme süreci tamamen bittikten sonra Vakıflar Genel Müdürlüğü internet sayfasında sonuçlar açıklanmaktadır.
Sonuçlar yaklaşık olarak bir iki ay içerisinde açıklanmaktadır. Başvuru işleminde olduğu gibi Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası ile başvuru durumunuzu sorgulayarak Vakıflar Genel Müdürlüğü bursu alıp alamadığınızı öğrenebilirsiniz. V G M bursu ödemeleri ne zaman yapılır? V G M bursu almaya hak kazanan öğrencilere burs ödemeleri sonuçlar açıklandıktan sonra kısa süre içerisinde burs ödemeleri yatmaktadır. Öncesinde öğrencilerin yapması gereken bir işlem vardır, bu da banka hesabı açmadır. Öğrencilere hangi bankadan hesap açacaklarına ilişkin bilgiler kısa mesaj ya da e-posta aracılığıyla gönderilmektedir. Hesap açma işlemleri tamamlandıktan sonra en erken Ekim ayında Vakıflar Genel Müdürlüğü bursu yatmaktadır. Burs ödemeleri eğitim öğretim dönemi içerisinde yapılır. Yani sekiz aylık bir ödeme yapılmaktadır. Bu süre Ekim ve Mayıs ayı arasındaki ayları kapsar. V G M bursu şartları. V G M bursu almak için gerekli olanlar koşullar şunlardır. Orta öğretim ya da yüksek öğretim kurumlarında örgün olarak eğitim alıyor olmak. on beş ila yirmi beş yaş aralığında olmak. Maddi olarak öğrenim yardımına ihtiyacı olması gerekmektedir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.